Oo, Ali Baydemir geldi. Tamam. Orhan geldi. Orhan Duman. Ali Baydemir'in kayınçosu. Evet. Ali Baba da oraya gitti. Herhalde geri geri mi gelecek? Ne yapacak? Anlamadım. Herhalde evet. Ha, bu buraya geldi. Bu da Orhan traktörü. Bak Orhan da yardım ediyor. Bak Allah razı olsun. Ya ne olacak ya? Bak imece usulü. Orhan indirmeyeceksin mi yükü?
Nasıl?
İndirmeyeceksin mi?
Kepçelik benlik değil iş.
He?
Benlik değil iş.
Ya?
Selamünaleyküm.
E, ama devirmiyor musun? Gel hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yaptın?
Nasılsın, iyi misin?
İyisin.
Ne, e, böyle mi kal? Sonra o şey mi, Mehmet mi gelir?
Kepçeye ne alacak? Evet, Mehmet gelecek.
He? He. Demin şey devirdi oraya adam.
Yok, onun arkada, römorkun arkasında direkler var ya.
He, he doğru.
Anladın? Onda yoktu.
Tamam parçalar o zaman.
Ne yaptın?
He.
İyisin?
İyiyim vallahi, ne yapayım? İyi diyelim, iyi olalım işte ya.
Aynen.
Ali hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yoruldum bugün ha.
Kaydedeceğim biz kayayız işçi.
Ya.
Ha.
Vallahi ne yapayım?
Biz yok.
Benim işim kayıt. Ben kameramanım.
Biz işçiyiz, çalışıyoruz.
Evet ha, doğru vallahi. Ha.
Ha ya.
İşte insanlar seni seyretsin de görsünler. Bak boş durmak yok. Yola devam.
Ha ya. Yolu devam.
Ha.
Reis ne diyor? Durmak yok, yolu devam diyor.
Evet. Ha. Ya Orhan Baba bu işler böyle.
Evet, biz devam dedik.
Ya. Boş ver. En güzeli bu. Çalışmak.
Evet.
Ama e, kışın biraz dinleniyorsunuz bence ya, değil mi?
Tabii tabii tabii.
Evet,
Kışın.
Kışın
aynen, aynen.
Kışın dinleniyoruz.
böyle olmuyor yani.
Evet.
Bence kışın o kadar o olmuyor. Öbür sandalyeye oturma, o kırık biraz.
Anam Allah.
Ee, bu işler böyle.
Yorulmuşum ya, yorulmuşum ya.
Ya yorulmuşsun ne? Allah Allah, yaşlandık demiyorsun da yorulduk diyorsun. Bak ben sabah uyuyorum, akşam uyuyorum. Sabah uyuyorum, akşam uyuyorum. Oh. Ya arkadaş İstanbul'da niye uyumuyorum ya? İstanbul'a geldiğimden böyle uyku yok.
Geziyorsun o zaman devamlı.
He?
Geziyorsun.
Evet dolaşıyor da ya biraz da herhalde acaba şey sabahları Nescafe falan içiyoruz. Ondan mı acaba şey uykumuz kaçıyor? Değil mi? Bence ondandır yani.
Yok, ondan olmaz ya.
Atilla bu da önümüze geçmedi değil mi?
Görmedim.
Olur ya olur. Bence olur yani.
Atilla ha.
Allah bereketini göstersin
Yok, yukarıdan gelmişsin ya.
E, römork gelmesi lazım be.
inşallah. Kaya amca kanalıma abone olun. Memnun olurum. Allah razı olsun.
Dökmüşmüş bak oraya yere.
Allah'a emanet olun.